İşte normalde toplumun engelleri yapması gereken şey budur. Engellerin beklentisi de budur. Bence o yüzden sağ ol Mehmet.
Benim de beklentim bahçede bir mangal.
Wow, güzel.
Bana sözleri var.
O da güzel.
Çok güzel bir evleri var. Sen gördün.
Evet. Hep
Gördüm, çok güzel.
Bahçesi var.
beraber gidelim.
Hep beraber gidelim.
Hep beraber beklerim.
Evet.
Buyurun gelin.
Evet.
Güzel mangal yapacaklar. Çok da ünlüymüş.
Evet.
Ee, Arif Bey de değil mi? Arif Bey yaparmış mangal.
Evet.
Gideceğiz inşallah. Onu orada yiyeceğiz hep birlikte.
İnşallah, inşallah.
Değil mi?
Ee, efendim sizleri uzun uzun e, konuk etmek istiyoruz.
Müsait bir zamanda.
Ancak e, gündemimiz o kadar fazla ki biliyorsunuz bir Galatasaray başarısı elde ettik ve bütün Türkiye Engeller Camiası'nda e, çırpındı.
Ne güzel. Harika.
İnşallah e, tuttuğunuz takım Fenerbahçe de engelleri kurar.
İnşallah, inşallah, inşallah. Çok isterim gerçekten.
E, ama lütfen Mehmet Bey bize söz verin.
Çok isterim. Çok isterim.
Başka bir programda tekrar birlikte olalım.
Seve seve ne zaman isterseniz.
Mutlaka, çünkü sizi e, işlemek, kamuoyuna tanıtmak e, çok farklı olacak.
Çok teşekkür ederim seve seve.
Sizin yakanızı bırak, bırakmayacağız, emin olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Atanın da öyle. Sizlere ben çok teşekkür ediyor,
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
ediyorum. Bu arada son sözleri Sevtap'a bırakıyorum. Ne dersin Sevtap?
E, Güzel bir program oldu Erdem Bey. E, Mehmet Bey'in de katılımı kesinlikle devamı olmalı bence.
Devamı olsun lütfen hep beraber. Evet, mutlaka olsun. Atacığım, seninle gurur duyuyoruz. Hem Beşiktaşlı olarak hem bir engelli olarak. Sana e, hem Beşiktaş ve hem engelliler olarak da çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Büyüksün Kartal.
Sağ olun. Teşekkür ederiz bu arada.
Sağ olun. Sağ olun. Ee, bir şampiyonluk görüntülerimiz var, maçlarımız. Kıbrıs'a gidersek yönetmenimizden rica edelim. Her şeyden önce Kıbrıs'ta e, engeller için olağanüstü şeyler yapılmakta. E, Kıbrıs'ın her tarafı engelliler için e, adeta özgürce yaratılmış bir alan. E, bu arada e, devlet teşekküllerinden herkes engellilerle ilgili çok e, ciddi e, çalışmalar yapmakta. Sayın Cumhurbaşkanımız Derviş Eroğlu'nun eşi, e, kendisi de engellilere muhteşem hizmetler veren ve Kıbrıs'ı engellilerin adeta annesi olan Meral Eroğlu ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle Kıbrıs'ta tüm engellilere vermiş olduğunuz hizmetlere, desteklere bir engelli olarak ben çok teşekkür ediyorum. E, bugün de burada çok güzel bir e, playoff düzenlediniz ve Türkiye'ye yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizler için, engelliler için neler söylersiniz?
Bugün dediğiniz gibi ben de şunu söyleyeyim baştan, ben de bir Beşiktaşlıyım.
Oo, çok güzel.
Eşim ve dört kızım Galatasaraylı olmasına rağmen ben ısrarla Beşiktaşlıyım. Bütün maçları takip ediyorum. Bu sene olmadı, inşallah seneye. <laughs> İnşallah seneye.
Engelliler için. Evet.
Engelliler için söyleyeceğim şu, mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar bu işe maddi manevi olsun. Daha ziyade ben yüreğimi koyuyorum çocuklarımıza. Mühim olan o. Maçlarına katılıyorum. Birlikte sosyal etkinliklerine katılıyorum. İşte onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Onlar da bana çok yakındırlar. Mesela bugün olduğu gibi her zaman ben maçlarını, çalışmalarını tribünlerde değil de aşağıda izlemeyi, onlara işte moral vermeye çalışıyorum. Bir şey değil, bugün tabii ki dünya şampiyonu bir Galatasaray'la maç yapıyor. Çocuklarımız hem stresli hem heyecanlı hem malum profesyonel değiller. Ama beni sevindiren, beni mutlu eden bu ambargoların kırılması ve bugün burada sizlerin, diğer takımların olsun bulunması beni ziyadesiyle mutlu etti. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin büyük başarısı. Hele de engellilerle bu ambargoyu kırmamız beni daha ziyadesiyle mutlu etmiştir. Eminim onlara da, biraz önce onlara onu söyledim. Yenmemiz değil, bizim sahada Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi diğer takımlarla birlikte maç yapmamız mühim olandır. İnşallah ileriki tarihlerde diğer federasyonlara da Türkiye'de örnek olur ve futbolda olsun, baskette olsun bizim de gençlerimiz, takımlarımızla birlikte maç yaparlar. Bu benim dileğimdir. Demek ki istense yapılıyor. Ben de sizlere gönülden çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Her zaman bekleriz. Biz de bizim çocuklarımız da inşallah haftaya Türkiye'de maça gidecekler. Başarılar dilerim. Mühim olan sportmence yarışmak. Dediğim gibi bu dünyaya bir mesaj vermek.
E, her şeyden önce biz Beşiktaş, Beşiktaş ailesi olarak e, Kıbrıs'ımızın Cumhurbaşkanı'nın eşi Meral Eroğlu'nun Beşiktaş taraftarlı, taraftarı olması bizi son derece mutlu etmiştir.
Bizim için mühim olan bu.
Son derece sevindirmiştir. E, bu arada gerçekten engellilere büyük destekler veriyorsunuz. E, e, tabii engellinin yanı sıra da e, Kıbrıs'ın spor ambargosunun kalkmasını bizler de engeller de olarak diliyoruz.
Ya, dileğimiz o.
E, engellerle ilgili başka hedefleriniz var mıdır Kıbrıs'ta?
Şimdi engellilerimiz için bazı projelerimiz var, yasamız var. Mecliste ısrarla onlar için geçirmeye çalıştığımız, diğer dernekler de, derneklerle birlikte tabii.
Ve engellilerimiz için güzel bir tesis yaptırmayı düşünüyoruz. İnşallah ileriki tarihlerde bu <laughs> sıkışık dönemi atlattıktan sonra onlar için güzel bir, mesela çocuklar burada her zaman çalışamazlar. Tek bir kapalı spor salonumuz var. E bütün spor bölümleri, basketbol olsun, diğer faaliyetler burada oluyor ve fazla zaman ayıramıyorlar tabii antrenmanlarına. Dileğimiz inşallah spor tesislerinin artması, özellikle engellilerimiz için de belki ileride bir tesis yapılır ve çocuklarımız daha rahat çalışabilirler diyorum ben. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim e, biz de Kıbrıs'ta hangi engelliyle konuşsak hepimizin annesi diyor. Hepimiz çok seviyoruz. Biz de Beşiktaş ailesi olarak e, Meral Eroğlu'nu gerçekten çok sevdik. E, evet, e, engelliler için çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Selamlar, sevgiler. Beşiktaş camiasının yanında diğer herkese de, diğer takımlara da çok çok selamlar, sevgiler.
I know you're gonna dig this.
Get on the dance floor, getting me high, riding on the sky, filling me up and turn on the light, keeping me peace mind. Get on the dance floor, getting me high, riding on the sky, filling me up and turn on the light, keeping me peace mind. I'm taking you back on my dreams, taking you back on my lips. Just let me try to survive. Don't let me die. I'm taking you back on my dreams, taking you back on my lips. I'm taking you back on my dreams, taking you back on my lips. Just let me try to survive. Don't let me die. I'm taking you back on my dreams, back on my lips. I'm taking you back on my dreams. Don't let me die.
I know you're gonna dig this.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci maçında güçlü Barcelona karşısında maçın hakemi Claude Colombo. Köşe vuruşu kullanacak Münch. Numa ceza alanında Tayfur kale sahasının yakın köşesine hareketleniyor. Numa Dutriel'i geçen top Sergi çıkarıyor. Markus Münch bir ortada. Savunmada müdahale eden Kluivert. Nihat'ın vuruşu kaleci Dutriel. De La Pena ceza alanında karambol. Abelardo vuruyor. Sorumlu'nun müdahalesi öncesinde çalan düdük var. Nihat'la geliyor Beşiktaş. Nihat sağ kanada Tayfur'a. Tayfur ceza alanına sokuluyor. Atan yönü sol kanat. İbrahim gol pozisyonunda vuruyor. Dutriel, İbrahim, Dutriel ve korner. Bu ataktan İbrahim de yararlanamadı Beşiktaş takımı. İbrahim görüntüde. Gecenin en iyilerinden biriydi İbrahim. Ümit mükemmel bir top çıkarıyor. Münch hareketlenmesi güzel. Ceza alanına girmesi güzel. Boş alanı kat etmesi güzel. Ama son vuruşu kötü. Markus Münch görüntüde. İşte izliyorsunuz. Simao'yu böyle geçiyor. Plaseyle topu ağlara göndermek istiyor ama kötü vuruyor. on dörtte Numa, on sekizde İbrahim, yirmi dokuzda Münch'le üç pozisyonu değerlendiremeyen Beşiktaş. otuz sekizde sağ kanattan Nihat'la geliyor. Nihat'ın ortası Ahmet Dursun ve gol. Mükemmel bir gol. Maçta otuz sekizinci dakika. Barcelonalı futbolcular birbirlerine kızıyorlar bu pozisyonda. Nihat'ın mükemmel ortası. Bitirici vuruşu Ahmet'in bir sıfır. Bu aynı zamanda ilk yarının da skoru. Büyük tezahüratı tribündeki on ikinci adamın bir an için olsun susmadı Beşiktaşlı taraftarlar. Uzaktan vuruş. Gerrard. Top farklı şekilde out'a gitti. Gerrard görüntüde. Tayfur. Karhan. Miroslav Karhan sokuluyor. Ahmet Dursun. Aşırtma vuruş. Son anda Dutriel ve korner. Erman uzun oynadı. Gerrard kafayla karşılıyor. Ümit'in müdahalesi. Sol kanada pas. İbrahim arapası güzel. Ahmet Dursun. Dutriel iyi bir zamanlamayla çıkıyor.
Sol kanatta İbrahim, Gerrard'ın solundan atıyor, sağından geçiyor. Numa sağ kanada. Ahmet Dursun kariyerinin en anlamlı, en güzel gollerinden birine imza atıyor. Dakika yetmiş beş. Beşiktaş farkı ikiye çıkarıyor. Numa'nın pası Ahmet Dursun. Durum iki sıfır ve golde İbrahim'in de büyük katkısı var. Luyş'un ortası Numa, kaleci Dutriel son olarak arkasındaki Pöti'ye çarpıyor top Numa'nın ve yardımcı hakem orta çizgiye doğru koşuyor. Topun tamamının kale çizgisinin geçtiğini belirliyor ve golü veriyor maçın hakemi Colombo. Dakika seksen yedi, Beşiktaş farkı üçe çıkarıyor. Numa, kaleci Dutriel, Pöti'ye çarpan top işte net bir şekilde gözüküyor ve gol. Durum üç sıfır olduktan sonra Nihat serbest vuruştan yararlanamıyor. Bu pozisyonda Dutriel başarılı ve doksan dakikanın sonucu Beşiktaş üç, Barcelona sıfır.
Engelsiz bir yaşam tüm hızıyla devam ediyor. Erdem Bey, hiç e, stüdyomuz bu kadar kalabalık olmamıştı, öyle değil mi?
Evet, gerçekten öyle. E, Bedensel Engelliler Şubemizin e, ailesi hep bir arada bugün.
Ben izninizle hepsini tanıtayım o zaman.
Lütfen.
Bedensel Engelliler Spor Şubesi sponsoru ve sorumlusu Sayın